Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bu videoda sizlere fırsat kartı başvurusu nasıl ve nereden yapılır ve yaptıktan sonraki süreçte sizleri neler bekliyor ve neler yapmanız gerekiyor bundan bahsedeceğiz.
Fırsat kartına uygun olduğunuzu düşünüyorsanız başvuru yapmak için İDATA'nın web sitesine giriyoruz ilk olarak.
Ulusal randevunuzu alına tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra götürdüğü sayfa şu.
Türk vatandaşı mıyım sorusuna evet cevabını veriyoruz arkadaşlar ve burada gerekli bilgileri sizlerle paylaşıyor. Buraya okudum, anladım ve kabul ediyorum'a basıyoruz. Aşağıdaki doğrulama kodunu giriyoruz. Bunu girdikten sonra Almanya'ya sizin hangi vize türü için başvuru yapmak istediğinizi soruyor. Buradaki seçenekleri tek tek inceleyebilirsiniz ama ben incelemek istemiyorum, direkt olarak ilerlemek istiyorum diyorsanız sözleşmeli personel, serbest meslek sahibi, araştırma görevlisi veya PhD öğrencisi olarak çalışmak istiyorum veya biz bu noktada iş aramak isteyenler kısmındayız. Burada hangi şehirde yaşadığınızı seçiyorsunuz. Biz Ankara'yı seçiyoruz. Devamında aktif olarak ne yaptığınızı sizlere soruyor. Yine iş aramak istediğiniz ve fırsat kartı için başvurmak istediğinizi öngörerekten
Dördüncü şıkka tıklıyoruz. Türkiye'de mesleki eğitimimi tamamladım veya Türkiye'de üniversiteyi bitirdim. Üniversite veya mesleki eğitim diplomamın kendi ülkemde tanındığını kanıtlayabilirime tıklıyoruz. Henüz bir iş teklifi almadım ve eğitim aldığım alanda iş aramak veya mesleki eğitimimin denkliğini alabilmek için gerekli bir uyum programı aramak istiyorum. Buna tıklıyoruz ve devam ediyoruz.
fırsat kartının grup 1, grup 2'ye ayrıldığını biliyoruz ve fırsat kartının bazı şartları olduğunu da biliyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda anlatmıştık. Eğer ki bilmiyorsanız önceki videolarımızı izleyebilirsiniz. Burada tekrardan uygun olup olmadığınızı anlamanız amacıyla teyit soruları var. Yukarıda iki tane seçenekte. Onları da okuyorsunuz. Muhtemelen teyit etmişsinizdir diye evet'e basıp devam edebilirsiniz. Evet'e tıkladıktan sonra bir sonraki ekranda önümüze randevu al ve gerekli evraklar için bir dosya çıkıyor. İndir kısmı o gerekli evrakları anlatıyor bizlere. Onu indirip sonrasında randevu ala tıklayabilirsiniz.
Bu arada arkadaşlar bizlerden danışmanlık almak isterseniz fırsat kartı evrakları, CV, motivasyon mektubu ve niyet mektubunu ek olarak da iş başvurularını yapıyoruz. Eğer bizlerden danışmanlık almak isterseniz enesakin22@gmail.com'a mail atabilirsiniz. Herkese bir gün içerisinde geri dönüş yapıyoruz.
Ayrıca fırsat kartı için doldurmanız gereken başvuru formunu da bizimle doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Randevu alma konusunda risk almak istemiyorsanız bu konuda da bizden yardım alabilirsiniz. Dediğimiz gibi mail adresimizi aşağıya bırakıyoruz.
Öncelikle kişi sayısını seçiyoruz. Sonrasında başvuran kişinin isim soyismi, doğduğunuz tarih, pasaport numaranız, telefon bilgilerinizi yazıyorsunuz.
Kişisel bilgilerimizi girdikten sonra kişisel bilgilerimizle alakalı bir teyit geliyor arkadaşlar. Teyitte kendinizi kontrol ediyorsunuz. Yani girdiğiniz bilgileri kontrol ediyorsunuz. Başkasını alıyorsanız da bakarsınız. Ek hizmetlerde de fotokopi var. Onu da geçiyorsunuz. Yani fotokopi ihtiyacınız varsa da muhtemelen dışarıda yaptırırsınız diye varsayıyorum. Bundan sonra sizin e-mailinize bir doğrulama kodu geliyor. Doğrulama kodu bazen mail olarak gelmeyebiliyor. Spamınızı da kontrol edin. 2 dakikalık süreniz var. Ayrıca toplamda 20 dakikada bu randevuyu tamamlamanız gerekiyor. Daha önce bu randevuyu tamamlayamadığımız oldu çünkü doğrulama kodu bir kişinin mailine gelmemişti mesela. Doğrulama kodumuzu girdikten sonra ileri tuşuna basıyoruz.
Son kısımda ise kredi kartıyla sizlerden bir ön ödeme alıyor. Bu vizenin tüm ücreti değil arkadaşlar. Burada sadece ön ödemenizi yapıyorsunuz. Randevu tarihiniz geldiğinde kalan ödemeyi yapıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kredi kartı işlemleri var yukarı kısımda. Burada bir sözleşme var arkadaşlar. Ön bilgilendirme formu var. Bunların hepsini okudum, anladım, kabul ediyorum. Tıklıyorsunuz. Size verilen kod ile fırsat kartı randevunuzun gelip gelmediğini girerek kontrol edebiliyorsunuz İDATA'dan.
O zaman gelelim fırsat kartı randevunuzu aldınız. Bundan sonraki süreçte sizleri neler bekliyor? Öncelikle şunu söylemek isteriz ki randevu ataması oldukça geç bir tarihte oluyor. İyi yanından bakacak olursak evraklarını hazırlamak için bolca vaktiniz var. Eğer fırsat kartına başvuru yapmak istiyorsanız gereken belgeler şunlar. Öncelikle 2 adet başvuru formunu doldurmanız gerekiyor. Bunu randevu atamanız yapıldıktan sonra doldurmanızı öneriyoruz.
Ön ödemesini yaptığınız vizenin ücreti 75 euro. Devamını dediğimiz gibi sonradan yapıyorsunuz.
2 adet vesikalık fotoğraf çektirmeniz gerekiyor. Yine bunu randevu atamanız olduktan sonra yapmanızı öneriyoruz. Fotoğrafınız çünkü güncel olmalı ve 6 aydan eski olmamalı.
Geçerli bir pasaportunuz olmalı ve pasaportunuzun süresi uzun olmalı. Çünkü fırsat kartı biliyorsunuz 1 yıllık veriliyor. O yüzden bizim önerimiz 2 yıllık veya daha uzun bir pasaportunuz olursa sizlerin avantajına olur.
Şimdi sayacağımız belgelerin orijinalini 2 adetli fotokopisini yanınızda getirmeniz gerekiyor. Ayrıca Türkçe olan belgelerin hepsi Almanca çevrilmesi gerekiyor.
Grup 1 ve Grup 2 olarak ikiye ayrılıyor arkadaşlar başvuru yapan kişiler. Grup 1'dekiler denkliği olanlar. Denkliğinizin olup olmadığını ilk olarak Anabin'den kontrol edebiliyorsunuz. Anabin'de H+ olarak gözüküyorsanız bunu evrak olarak alıp dosyalarınıza ekliyorsunuz ve siz grup 1'e dahil oluyorsunuz. Ya da mesleki eğitim aldıysanız arkadaşlar yetkili makam tarafından verilen bir denkliğiniz varsa da grup 1'e dahil olabiliyorsunuz.
Bir diğer gereken belgelerden bir tanesi motivasyon yazısı. Motivasyon yazısında neden fırsat kartına başvuru yaptığınızı, bu zamana kadar neler yaptığınızı, yani iş aramak için neler yaptığınızı anlatan bir yazı. Neden Almanya'da bulunmak istediğinizi ve kolay entegre olabildiğinizi açıklamanız gerekiyor.
Onun dışında bundan sonra ise bir CV'ye ihtiyacınız var ve CV'niz Türkçe ise ya da İngilizce ise bunu da Almanca'ya çevirmeniz gerekiyor. Almanca CV isteniyor. CV'nizi sadece fırsat kartının evrakları için kullanmayacağınızdan dolayı CV'nizin profesyonel ve kaliteli olması gerekiyor. Çünkü CV'nizi evrak olarak gösterdiniz. Yani basit bir CV yaptınız ve sadece orada kullanmak için. Sonrasında şirketlere başvuruyorken ve bundan sonraki kariyerinizde de bu CV'yi kullanacağınız için iyi bir CV'ye ihtiyacınız var. Benim deyimimle olmuşken iyi olsun arkadaşlar. O yüzden kaliteli bir CV'yi hazırlamaya özen gösterin.
Hali hazırda bir iş aradığınızı göstermeniz gerekiyor. Bunu nasıl gösterebilirsiniz? Potansiyel işverenlerle olan görüşmeleriniz, yaptığınız iş başvurularınızın screenshot'ını alıp dosya olarak ekleyebilirsiniz.
Bugüne kadarki çalıştığınızı kanıtlayan belgelere de ihtiyacınız var. SGK dökümü bunlardan bir tanesi.
En önemli konulardan bir tanesi de Almanya'da bulunacağınız süre boyunca Geçiminizi sağlayabilecek kadar paranızın olduğunu gösteren bir bloka hesaba ihtiyacınız var.
Son evrağımıza bakacak olursak kalacağınız süreyi kapsayan bir seyahat sağlık sigortasına ihtiyacınız var.
Eğer grup 2 ile başvuru yapıyorsanız puanları topladığınıza dair göstermeniz gereken birkaç evrak var. Bunlardan bir tanesi elde ettiğiniz dil sertifikası. Bir dil sınavına giriyorsunuz ve onun sonucunu belge olarak gösteriyorsunuz.
En az temel seviyede Almanca bilmeniz gerekiyor. Bu da A1'e tekabül ediyor.
Girebileceğiniz sınavlar Goethe Institut, TELS, TestDaF, son olarak ECL. Bunlar Almanya'nın kabul ettiği sınavlar.
Eğer ki Almancanız yoksa ve İngilizceyi daha önce öğrendiyseniz İngilizce sınavıyla da başvuru yapabiliyorsunuz ama İngilizcenizin en az B2 seviyesinde olması gerekiyor. Az önce saydığımız dil seviyeleri arkadaşlar gerekli evraklar arasında yer alıyor. Tabii ki bunlara sahip olduğunuzda puan da kazanmış oluyorsunuz ama ikisini karıştırmayın. Az önce bunları puan için söylemedik. Puan sisteminden de 6 puan alabildiğinizi evraklarla birlikte gösterebiliyor olmanız gerekiyor.
Eğer deneyimden puan kazanıyorsanız ve bunu da göstermek istiyorsanız SGK dökümünüzü gösterebilirsiniz.
Dil yeterliliğinden de puan kazanmak istiyorsanız girdiğiniz dil sınavını gösteriyorsunuz ve onun puanı kaça tekabül ediyorsa o puanı da alıyorsunuz. Son olarak yaşınızdan da puan alarak toplamda 6'yı toplayıp toplayamadığınızı da görüyorsunuz. Ayrıca eşinizle beraber başvurduğunuzda da birbirinize birer puan ekliyorsunuz.
Umarım arkadaşlar videomuzu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiği kadar sizlere gereken belgeler hakkında bilgi vermek istedik. Grup 1 ve Grup 2 diye ayrılıyor. Hangisine uygunsanız belgelerinizi o şekilde toplayıp başvurularınızı yapmanız gerekiyor.
Eğer ki Anabin'de denkliğiniz çıkmıyorsa ya da meslek lisesi okuduysanız randevunuzu beklerken denkliğinizi yaptırıp grup 2'den grup 1'e geçebilirsiniz. Çünkü grup 1'de dil sınavına girip dilinizi kanıtlamanız gerekmiyorken grup 2'de dil sınavına girip dilinizi kanıtlamanız gerekiyor. Bu da hem ekstra bir strese hem de ekstra bir masrafa yol açıyor.
Lütfen ama lütfen bu videoyu beğenmeyi, bizleri takip etmeyi ve bir tane de yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz.
Şunu da atlamadan hatırlatmak istiyorum. Grup 2'nin de diğer evraklarla aynı olan kısımlarını anlatmadık. Sadece birbirini puan sistemi ve gerekli dil sınavı etkiliyor. Yine motivasyon mektubu, Almanca CV ve diğer evraklar da grup 1 ile aynı. Onu gözden kaçırmayın. Eğer bütün bu fırsat kartı süreciyle alakalı ya da Almanya'da iş bulmak ile alakalı bizden destek almak istiyorsanız dediğimiz gibi mail adresimizi aşağıya bırakıyoruz arkadaşlar. Danışmanlık alabiliyorsunuz bizden. Daha fazla Almanya videosu istiyorsanız da yorumlara Almanya yazarak bizlere destek olabilirsiniz. Hala bizim kanalımızda çok az abone var izleyenlerden. O yüzden bizleri beğenmeyi, aşağıdan abone olmayı ve kenardan bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerin abone olmasına ihtiyacımız var. Desteğinizi bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out.